Evet, biz Bengisu ile bugün terazi yaptık. Askıya pet bardakları koyduk. İplerle bağladık. Şimdi de tartacağız. Bengisu, neleri tartıyoruz?
Bunları Kedi, panda.
Nedir onlar? Hadi bakalım koyalım. Çok merak ediyorum.
Buraya ağır bir şey koyayım.
Koy bakalım. Panda orada. Kedi de orada. Oo, hangisi daha ağır Bengisu?
Bir bakalım.
Bir bakalım bakalım hangisi daha ağır görünüyor?
Bu.
Evet. Kedinin ağır olduğunu nereden anladın?
Şu an bu buradan aşağı iniyor. Buradan yukarıdan iniyor.
Evet. Evet, o kedinin ağırlığı teraziyi aşağıya doğru sarkıtmış. Bu nedenle kedimiz daha ağır. Aferin sana.
Evet, çünkü bu aşağıdan iniyor, şu yukarıdan alıyor.
Evet.